Kusura bakma ya, korkuttuysam özür dilerim.
Ben öyle kolay kolay korkmam Pelin.
O zaman neye sinirlendiysen ona özür.
Bütün bu olanlara. Burası benim de evim, tamam mı? Kabul et etme, rahatsız ol olma. Öyle seni sonsuza kadar pışpışlayacak, her hatanı affedecek birini arıyorsan da babana git. Sinan'ı rahat bırak artık.
Ne yapıyorsun Pelin öyle? Bırak o çıplak elle olur mu hiç? Bırak.
Olmaz hiçbir şey olmaz.
Al işte. Eh be Pelin ya. Söylemesem.
Bizi kendi halimize bıraksalar o kadar mutluyuz ki aslında. Anlayacaksın Sinan. Anlayacaksın.
Yani çok kesmemişsin dedim ama bayağı derin kesmişsin.
Ben kesmedim. Kesildi.
Hı hı. Camı da sen kırmadın zaten. Taşı cama doğru uzattın. Taş cama değince cam kendiliğinden kırıldı değil mi?
Bunu bizden başka kimse bilmese?
Neyi? Evimi basıp taşladığını mı?
Evet.
İyi. Rüzgar'a da söyleriz o zaman.
Yok, yok onu, ona söylemeye gerek yok zaten ya. Ya bir de Sinan yani fazla öfkelendi Rüzgar bence.
Normal değil mi Pelin? Kızın evi burası. Kapıyı çalsaydın keşke.
Ya Rüzgar normal değildi, iyi değildi diyorum.
Yine mi başladık Pelin?
Tamam. Kapatalım konuyu, kapatalım, yine kapatalım. Neyse ben gideyim artık, geç oldu.
Kal burada.
Ya Sinan, ev müsait değil.
Öyle değil. Hep kal.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah Kalpliyim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.